Fedakar çiftçilerimiz, elleri nasırlı, alınları terli çiftçilerimiz her türlü zor koşullarda tüm fedakarlıkları yaparak üretmeye çalışıyor. AKP iktidarı ise maalesef çiftçilerimizi ürettirmez hale geldi. Çiftçilerimiz şu anda çok büyük sıkıntılar çekiyor ve perişan durumdalar. Daha bundan 2 yıl önce 2021 yılında mazotun litresi 7 liraydı. Traktörlerin çeşidine göre değişmekle birlikte 80 ila 100 litre arasında dolan deposu 2 sene önce 700 liraya dolarken şimdi 3500 liraya dolmaktadır. 2 senede mazota, en temel girdi olan mazota tam 5 kat zam geldi. Allah'tan korkun, kuldan utanın. Çiftçileri bitirmeye yeminli misiniz sizler? Tarımda, üretimde kullanılan ülkemizde toplamda 3,5 milyar litre mazot kullanılmaktadır. Mazotta verilen destek toplamda çiftçilerimize ödenen 12 milyar TL'dir. Bir gecede yaklaşık 18 milyar civarında vergi yükü getirerek çiftçinin belini kırdılar. Şu anda çiftçi kara kara düşünüyor. Ne yapacağını bilemez durumda. Üretime destek verin, çiftçiye destek verin. Yaptığınız bu zamları, bu vergileri derhal geri alın ve kaldırın.
Ben Adana Karataş Helvacı Mahallesi'nde çiftçilik yapmaya çalışıyorum. Ama bu şartlarda bu çiftçiliği artık yapacak durumda değiliz. Niçin durumda değiliz? Ben bu traktörü tarlaya götürüp koble yapacağım. Tarla süreceğim ama mazot 35 lira olmuş. Artık değil tarlaya gitmek, tarla sürmek, artık kontağını çeviremiyoruz. Yani bu durumda bu zamlar, bu fahiş zamlardan sonra artık ne çiftçilik yapabileceğiz, ne tarla ekebileceğiz, ne mahsul yapabileceğiz. Biz bu saatten sonra, bu devletin yaptığı zamlardan sonra biz bu çiftçiliği bundan sonra bırakıyoruz daha. Makineymiş bilmem neymiş hiçbir şey yapamayacağız.